Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapım istenen çok güzel bir modeli çalışacağız. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Burada ara kısmını yaparak hazırladım arkadaşlar. Şimdi modelimizi koymaya başlayacağız. Dilerseniz ipinizi koparmadan da devam edebilirsiniz. Arasında iki tane zürafa bırakıyorum. Dilerseniz bir tane zürafa da bırakabilirsiniz. Hemen üçüncü zürafaya batarak ipin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum ipimi. Ve buraya hemen düğümümü atıyorum. altı tane zürafa ile başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, bir tane daha hemen yapıyorum. altı. Bunu küçültebilirsiniz. Bana gönderilen resimde de altı tane zürafa ile başlanmıştı. Baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Bu şekilde ipimi düzeltiyorum. Önce buraya bir dağ oluşturacağız. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Yanındakine battım. Sırasıyla her bir zürafanın içine batarak zürafa yapmaya devam ediyorum. Her sırada bir tane zürafa sayımız eksilecek. Sondaki zürafaya battım. altı tane zürafa ile başlamıştık. Bu sırada zürafa sayımız beş tane kaldı. Baştaki zürafaya batıp geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Bu sırada dört tane kalacak.
Sondaki zürafaya battım. dört tane zürafamız kaldı. Şimdi iki tane zürafam kalıncaya kadar bu şekilde eksilterek tamamlayacağım arkadaşlar. Zürafa sayım iki tane kaldı. Şimdi tekrar baştaki zürafaya batarak geri döndüm. Yanındaki zürafaya batıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Zürafadan çok hafifçe büyük oluyor. Zürafa da yapsanız sanırım içine pırpırları sığdırabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok küçük yapmadım ama. Şimdi yapmış olduğum yuvaya batıp buradan geri dönüyorum. Hemen yuvanın içine batıyorum ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Bu büyüklükte bir, tekrar batıyorum. iki, üç, tekrar batıyorum. dört, toplamda beş tane olacak. Dilerseniz pırpırları birazcık daha büyük çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bana gönderilen resimde birazcık daha büyüktü. Bu şekilde beş tane pırpır yapmış oldum. Burada ipimi kesiyorum. Dilerseniz kesmeden direkt aşağıya inebilirsiniz. Hemen en son batmış olduğunuz zürafaya batarak aşağıya direkt inebilirsiniz. Çünkü üzerine çalışmamız olacak yine burada yan, yan kısımlarına. Buradan zürafa yaparak devam edebilirsiniz. Ben burada ipimi kopardım. Evet, tercih sizin, ister kesebilirsiniz ipinizi, isterseniz de aşağıya inerek devam edebilirsiniz. Şimdi arasında burada iki tane zürafa bıraktım. Burada da iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafaya batarak, dilerseniz bu tarafta üç tane de bırakabilirsiniz.
Buraya hemen düğümü atıyorum. üç tane zürafa yapıyorum. Şimdi ara kısmını yapacağım. bir, iki ve üç. Baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Yanındaki zürafaya battım. Yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde ara kısmını da yaparak tamamlayacağım. Ara kısmını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi iğneme kırık beyaz ipimi aldım. Hemen dağımı başlamış olduğum zürafanın içine batarak yine ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koydum. Buraya düğüm attım. Hemen dağın ilk zürafasına batarak zürafa yapmaya başlıyorum. Sırasıyla her bir zürafanın içine batıp buraya zürafa yapıyorum. dört, sondaki zürafaya battım. beş. Yuvanın içine batmıyorum arkadaşlar. beş tane bu şekilde zürafa yapmış oldum. Hemen baştaki zürafanın içine batarak buradan geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya battım.
Yanındaki zürafaya battım. Sırasıyla her bir zürafanın içine batarak zürafa yapmaya devam ediyorum. Sondaki zürafaya battım. Bu sırada zürafa sayım dört tane kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Her sırada bir tane zürafa sayımız eksilecek. Sondaki zürafaya battım. üç tane kaldı. Baştaki zürafaya batarak tekrar geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. İki tane zürafamız kaldı. Baştaki zürafaya tekrar batarak geri döndüm. Yanındaki zürafaya battım. Zürafa sayımız tek kaldı. Tekrar zürafanın içine batıp tepesine düğüm attım. Burada ipimi hemen kestim. Şimdi dağımın diğer tarafını da aynı şekilde başlayarak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğer tarafını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen pırpırlarımızın üzerinde yaparak modelimizi tamamlayalım. Hemen baştaki pırpıra batarak başlıyorum. İpin ucu sağ tarafta olacak şekilde yine iğnemin üzerine koydum. İpimi sol tarafa doğru çekiyorum ki pırpırlarım tam ortada olsun. Buraya minik pırpırlar yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, bir tane daha yapacağım ve dört. dört tane pırpır yaparak başladım. Baştaki pırpırın içine batıp buradan geri dönüyorum. Hemen yanındaki pırpıra batarak zürafa yapmaya başlıyorum. Sırasıyla her bir pırpırın içine batıp üzerine zürafa yapıyorum. iki, sondaki pırpıra battım. üç. Baştaki zürafaya batıp tekrar buradan geri dönüyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. İki tane zürafamız kaldı. Baştaki zürafaya batıp tekrar buradan geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya battım. Yapmış olduğum zürafanın içine batıp tepesine düğüm atıyorum ve burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde birincisini yapmış oldum arkadaşlar. Yanına kırık beyaz koyacağım ve iki renkle devam edeceğim. Ee, bu şekilde diğerlerini de yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.